Kime Diyorum'dan herkese merhaba. Her gün yüz binlerce kişi YouTube'a video yüklüyor. Kimi sadece paylaşmak, kimi para kazanmak, kimi ise ünlü olmak için farklı videolar çekiyor. Ancak ünlü bir YouTuber olma hevesi bazen son derece acı sonuçlara sebep olabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota eyaletinde yaşayan on dokuz yaşındaki Mona Lisa Perez ve sevgilisi Pedro Ruiz de bu acı sonu paylaşanlardan.
Hello everyone, I am finally ready for the day. <laughs> So I can show my face.
Perez ve Ruiz ilk olarak iki bin on yedi Mart ayında YouTube kanalları La Mona Lisa için video hazırlamaya başladılar. Çiftin daha önceki videolarının çoğu günlük vloglar ve birbirlerine yaptıkları basit şakalar gibi içerikler sağlıyordu. Perez ve sevgilisi YouTube kanalına çektikleri videolarla milyonlara ulaşmak ve fenomen olmak için çok tehlikeli bir deney yapmaya karar verdi. Perez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şimdiye kadarki en tehlikeli videolardan birini çekeceklerini, fikrin sevgilisine ait olduğunu yazmıştı. Genç sevgililer kalın bir kitabın mermiyi durduracağını düşünerek bunu uygulamalı olarak YouTube'da yayınlamayı planladılar. Pedro Ruiz kitabı göğüs hizasında tutarken genç kadın sevgilisini ateş etti. Ancak işler planladıkları gibi gitmedi. Mona Lisa Perez dokuz yüz on bir arayarak yardım istese de tüm çabalara rağmen ağır yaralanan yirmi iki yaşındaki Pedro Ruiz kurtarılamadı. üç yaşında bir kızı olan ve ikinci çocuğunu bekleyen genç kadın tutuklanırken olay anına ilişkin görüntülere polis el koydu. Milyonların tanıdığı bir insan olma hayaline çok farklı bir yolla kavuşan Mona Lisa Perez, on yıl hapis cezası istemiyle yargılanmayı bekliyor. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.